Eti Arkeoloji Müzesi'nin önündeyiz. Eskişehir'in ilk ve tek arkeoloji müzesi. Konum olarak Atatürk Bulvarı üzerinde yer alıyor. Tarihi Odun Pazarı, Pazarı evlerinden Sazova'ya doğru giderken yolun sağında yer alan bir müze. Turizm Bakanlığı'na bağlı bir müze. Müze kart geçerli. Hemen gişeler şu tarafta. Gişelerden bilet alınıp gezmeye üst kattan başlanıyor. Kronolojik bir sıralamayla prehistorik dönemlerden günümüze kadar ulaşan bir sıralamayla aşağı doğru inilmekte. Ee, bahçesinde arkeolojik eserler sergilenmekte. Ee, müzenin hemen bitişiğinde ise müze kafe olarak geçen e, nezih güzel bir mekan bulunmakta. Burada dinlenebilme mola noktası olarak kullanılabilecek bir nokta. Sabah kahvaltısı da veren bir e, mekan. Eti Arkeoloji Müzesi. Deposunda ve bahçesinde de birçok eser bulunmakta. Eti Arkeoloji Müzesi'nin.